Ee, yeni şarkımız çıktı. İçime Atıyorum Aşk. Çok güzel gidiyor. Ee, Spotify'da da
Kısa bir sürede milyonları geçti.
e, yeni şarkımız çok güzel gidiyor ve e, ay ben var ya bu arada dişlerimi yaptırdığım için e, tıslamalarım <laughs> olabilir. Kusura bakmayın.
Geçmiş olsun diyelim.
E, yeni şarkımız çok güzel gidiyor e, ve Spotify'da da e, bir milyon e, aylık e, izleyicisi, yani dinleyici e, şeyine geldik, ulaştık. Her konuda çok mutluyum. Şarkıdan çok mutluyum, tepkilerden mutluyum, her yerde çok mutluyum.
Kısa bir sürede böyle milyonlara ulaşması size nasıl bir böyle heyecan yaratıyor? Nasıl bir tepki, tepki veriyorsunuz?
Ya bu, bu yani hani bir emek veriyorsunuz, bir emeğiniz büyüyor, geliyor ve o böyle kocaman oluyor ve bunun e, tebriklerini de alınca ben çok mutlu oluyorum. Yıllardan beri e, kırk bir yıl oldu. kırk bir, aynen kırk bir kere maşallah.
Maşallah diyelim.
kırk bir yıldan beri ben e, bu heyecana aynı o gün dokuz yaşındaki küçük Ceylan neyse bugündeki büyük veya küçük Ceylan, benim lakabım hep küçük kaldı.
Evet, küçük Ceylan olarak.
Aynı hislerimdeyim, çok mutluyum. Beni hep evlerine misafir ettiler. Çok teşekkür ediyorum. Bugün de çok güzel bir e, açılıştayız.
Bahçeşehir'deyiz, galadayız.
Bahçeşehir'deyiz, bugün galadayız. Çok güzel bir açılıştayız. İnşallah çok güzel içeride oynayacağız.
İçime atıyorum ilk defa bugün canlı canlı seyirci, değil mi?
Evet, bugün ilk defa e, içime atıyorum aşkı söyleyeceğim. Önce bir playback yapacağım, sonra canlı yapacağım. Sizin için ama. Siz, e, ha, siz fazla, sizi vaktinizi almadan e, ondan sonra size bir davul şov yapacağım.
Onu soracaktım çünkü. <laughs>
Sizi eve göndereceğim, biz eğlenceye devam edeceğiz.
Peki playback'e karşı mısınız?
Hayır. Yani ben playback hiç yapmam sahnemde. Benim bütün sahnelerim canlıdır. Zaten düğünlerde mümkün değil playback yapmaya.
Yani.
Ama yeni şarkılarımız çıktığı zaman böyle insanlar mesela e, benim bir potpourrim vardı yedi dakikalık. Ben mesela sahnenin sonunda onu veriyorum böyle mesela ver coşkuyu, böyle güzel gidiyor. Ama bugün önce bir yeni şarkımızı böyle bir taze fırından çıkmış. Önce bir playback verelim, arkadan canlı okuyacağız.
Peki içinize attığınız aşk var mı?
İçime attığım aşk. Yok be. Vallahi ben sildim mi siliyorum, yengeç burcuyum. Çok acı çekiyorum. Unutana kadar biraz sıkıntı bende büyük oluyor. Ama unuttuktan sonra da bende amcaoğlu oluyor.
<laughs>
Vallahi sonra da bakıyorum hiç. Yani sanki o aşkı, acıyı ben çekmemişim. Sanki bir amcamın oğlu gibi hiç fark etmiyor.
Bu yaşınıza kadar kaç tane aşk acısı çektiniz?
Gerçekten, ha?
Bu yaşınıza kadar kaç tane içinize attığınız böyle aşk acısı?
Hiç bunları konuşmaya bile değmez. Şu an hiçbir aşk acısı yaşamıyorum. Ee, bekarım. Kafam rahat.
Taliplerime sesleniyorum.
Yok canım daha neler.
<laughs>
Yani kafam rahat. Şu an bekarım. Kısmet işi bu işler, belli olmaz. Daha gönlümü e, çalan biri olmadı. Ben dört seneden beri hayatımı hiç Kimseyi almadım. dört senedir yalnızım. Diyeceksin ki mutsuz musun? Hayır. Eğer mutsuz bir ilişki yaşayıp da üzüleceksem böylesi daha iyi. Ama böyle de gitmez tabii ki. Mutlaka hayatıma biri olacak. O yüzden çok fazla dilim yandı. Artık her şeyi üfleyerek bakıyorum.
Peki böyle bir e, aşkta ya da sev, seveceğiniz birinde ya da başlayacağınız bir birliktelikte neye dikkat edersiniz?
Güven. Benim için en önemli şey ve yalan. Konuşmaması lazım. Benim gerçekten hayatımda tek e, sevgili veya eş, koca e, anlamında değil. Dostluklarımda da öyle. Güven çok önemli. Çünkü çocuk yaşımdan beri e, o kadar şeylere şahit oldum ki bu e, dostluklar açısından olsun. E, ya anlatamayacağım. Bir gün inşallah kendi hayatımla ilgili bir röportaj yapacağım. Orada anlatı, anlatacağım. Bu kimse yanlış anlamasın. Bu güven illa bir insana e, duyduğun, kocana, aşka e, duyduğun bir şey değil. Arkadaşlıkta da dostlukta da çok önemli. Eğer güvenirsen, kafası, kafamı omzuna yasladığımda huzuru bulursam o benimdir.
Peki Ceylan Hanım, yaş sorun olur mu sizin için?
Ya tabii ki belirli bir yaşa kadar şöyle söyleyeyim, büyük konuşmayayım ama çocuklarımın yaşında olmaması lazım.
İlişkide.
Ondan büyük olursa okeydir.
otuz beş kırk arası.
Ben zaten, ben zaten otuz beş yaşındayım diye.
on sekizsiniz.
Ya şimdi ben dokuz yaşında bu işe başladığım için Melodi de kızım da beni on altı yaşında anne oldum.
<laughs>
Ben çok küçük yaşta hem bu işe başladım hem anne oldum. Şimdi insanlar tabii ki böyle o Ceylan'ın yaşı falan. Zaten ben yetmiş dört doğumluyum. Bunu herkes biliyor.
Yaşınızı da saklamıyorsunuz bu arada.
Niye saklayayım ki? Bunu herkes cümle alem biliyor. Ben yetmiş dört doğumlu, elli yaşındayım yani. Ama kendimi e, yani yaşım elli ama hiç o kafada değilim şu an. Hala o elliye gelemedim. Böyle bir kompleksim de yok. Ee, minyon tipte olduğum için ama tabii ki hayatıma biri girerse çocuklarımın yaşında olmasını istemem.
Ne güzel. Geçtiğimiz günlerde bir açıklamanız vardı. Hep yüzümdeki estetiğe takılıyorlardı.
Evet.
Hiç fiziğime bakmıyorlar demiştiniz.
Yalan mı? Siz canlı görüyorsunuz. Ben bir şey demiyorum.
Yok. Vallahi kırk bir kere maşallah diyelim.
Ha, forse de yok ha. Hemen forse forse demesinler yani. kırk bir kere maşallah.
Nasıl verdiniz o kadar? on kilo muydu?
Ee, geceleri abur cuburu kestim. Çikolataları kestim ama yine de arada yiyorum. O ayrı mesele de. Öyle yani. Bir de midem küçüldü çok yemeğe yemeye. Artık e, o yüzden mide de çok yemek istemiyor. Öyle.
Hani böyle özel bir diyet programı falan yok değil mi? Tamamen kendiniz.
Yok. Çok su içiyorum ama. Çok bol bol su içiyorum. Onun haricinde de dikkat etmiyorum. Esasında biraz etmem lazım. Alışkanlık da olabilir yani. Çünkü et bol bol et yemem lazım.
Bülent Hanım'a rakip olur musunuz? Et konusunda.
Yok olamam. Ben Bülent Hanım'ın eline su dökemem canım.
<laughs>
Estağfurullah. Ablan kurban olsun diye. Yok canım.
Peki Ceylan Hanım, çok teşekkür ederiz. İyi sahneler diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız.
Biz de size.